Evet değerli arkadaşlar, Mega Merinos Koyun Çiftliği'nde bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden gebelik muayenesi. Arkamızda görmüş olduğunuz koyunlarımızın bugün inşallah gebelik muayenesini yapacağız. Ve bunun için değerli hocamız veteriner hekim Erol Arslan hocamız bizlerle. Hocam bizleri bugün yanımıza geldi ve bu hayvanlarımızın kontrollerini yapacak. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ee, biraz soğuk bir gün ama e, Afyon'da şu anda yavaş yavaş güneş de e, şey yapıyor. İnşallah e, güzel bir haberle size, çünkü e, yoğun bir e, çalışmanız var burada. Ben e, bir önceki gelişimde e, verdiğim ödevleri düzgün yaptığınızı görüyorum.
Evet.
Sizi tebrik ederim.
Yaptık hocam inşallah elimizden geldiği kadar.
Şimdi e, isterseniz şöyle bir şey yapalım. Ben gebelik muayenelerine başlamadan önce e, senden e, sizi de takip eden takipçilerinize e, neler yaptığınızı siz ufaktan ufaktan bir anlatın bakalım. Yani hem e, işletmenin tanıtımının yanında e, kaliteli e, hayvancılığın gerekliliklerini, nelere dikkat etmeleri gerektiğini e, siz yetiştiricilere anlatırsanız. Nereden başlamıştık? Öncelikle sütten kesmiştik hayvanları.
Hocam öncelikle hayvanlarımızı sütten kestik.
Tamam.
Sütten kestikten sonra e, hayvanlarımıza flashing dönemi uygulamaya başladık.
Hı hı. O dönemde bazı vitaminler uyguladınız. A, D ve selenyum V vitamini.
Evet, vitaminlerimizi uyguladık. Sadece e, aksamanla beslemeye başladık.
Ha, sütten kesmek için.
Süt, sütten kesmek için.
Evet.
Sonrasında da vitaminlerimizi vermeye başladık.
Hı hı.
E, aralarında ondan sonra tarama koçları dediğimiz genç koçlarımızı önlüklü olarak içlerine saldık.
Çok güzel. Tamam.
Hayvanlarımızı biraz daha e, kızana getirmek için.
Evet.
Daha sonrasında da e, hayvanlarımız gereken kondisyona geldikten sonra da tarama koçlarımızı içinden çıkardık hocam.
Bu flashing süresi ne kadar zaman sürdü? on beş gün sürdü
on beş gün, en fazla yirmi gibi oldu yani hocam.
gibi. Evet, koç kattınız. Ne kadar zaman koçlar durdu sürünün içinde?
kırk gün durdu hocam.
kırk gün durdu.
kırk gün durdu.
Bu yemleme, hızlı yemlemeyi ne kadar zaman daha devam ettirdiniz? Bir on beş yirmi gün daha devam ettirdiniz. Hemen kesmediniz.
Hayır, hemen kesmedik. Bir on beş yirmi gün daha yavaş yavaş arttırdık.
Ondan sonra yavaş yavaş e, alt, arttı. Ondan sonra yirmi gün sonra düş, düşmeye başladı herhalde şey.
Tabii, tabii hocam.
Evet.
yirmi gün sonra düşürdük.
Şimdi o zaman e, kırk gün geçti. Koçları çıkardık. Aradan bir ay geçti şimdi ve biz
Aynen öyle. kırk gün önce sizlerle irtibat haline geçtik hocam.
evet.
Bugün de inşallah bir ay sonra da muayenelerini yapacağız.
Bir gebelik muayenelerini. Şimdi e, arkadaşlar e, normalde e, koçları biz istediğimiz zaman e, bırakıyoruz. Arkadaşlar e, genç ve amatör ruhuyla biraz televizyoncular da ya, yabancılar ama e, ben e, ciddi bir şekilde bir e, sosyal sorumluluk projesi de gerçekleştiriyorlar kendileri.
<laughs>
Burada bizim Pega'dan aldıkları damızlık toklularıyla bu işi büyütüyorlar. Yakın zamanda ben buraya tekrar Köy T V ile birlikte gelmek istiyorum. Çünkü benim için çok güzel bir sürpriz oldu. Mega Merinos koyunculuğu şu anda işleri çok ciddi bir şekilde büyütmeye karar vermiş ve iki tane büyük ahır T K D K projesiyle onaylı iki tane büyük ahırları var arkadaşlar.
Evet, evet hocam.
Ve e, Türkiye'deki e, kaliteli damızlık açığını gidermek üzere ufak da olsa bir kendi e, şeyleriyle, çiftlikleriyle bir katkı sunmak e, üzere kendileri e, büyük bir projeye başlattılar. E, bu projeye vesile oldu bu kaliteli merinoslar ve siz bu işi çok e, hevesli ve doğru yapma arzusu içindesiniz. E, Pega'nın izinden gidiyorsunuz. Sizi tebrik ederim.
Teşekkür ederiz hocam. Bunda en büyük destekçimiz sizlersiniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani sizler geliyorsunuz buraya kadar, sağ olun. Bizlere yolumuzu gösteriyorsunuz.
Evet.
Biz de o yol üzerinde kendimizi yapmak istediklerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Allah bereketinizi arttırsın.
Amin.
Ben şimdi burada e, değerli bir meslektaşım da var.
Cümlemiz inşallah.
E, bazı sistemlerin nasıl oturması gerektiğini, siz bu işi nasıl doğru yapmanız gerektiğini burada oturttuktan sonra zaten siz kendi yolunuzda Allah'ın izniyle kendiniz devam edeceksiniz.
İnşallah.
E, şimdilik e, şöyle bir şey yapalım arkadaşlar.
Hep beraber devam edeceğiz hocam.
Biz e, gebelik e, muayenelerimize e, başlayalım. Gebelik muayenemizi tamamladıktan sonra ben bir e, tekrar bir değerlendirmek üzere size bir puanınızı ve karnenizi derler ya, e, bir görelim neyimiz var neyimiz yok, ne kadar başarılı olmuşuz.
İnşallah.
E, buradan biraz ikizlik oranları da, çünkü artık bunlar çoğu zaten artık anaç koyun.
Evet, anaç
E, geçen sene tokluları e, doğurdu, şimdi tekrar hamile e, kalıyorlar ve artık ikinci e, batınına giriyorlar bu hayvanlar. E, Biz e, ısrarla e, doğru iş yapıldığı zaman bereketin ne kadar daim ve büyük olabileceğini ısrarla bunu söylüyoruz. E, hayırlısıyla başlayalım e, ve e, sonraki aşamada tekrar sizlerle beraber olacağız Allah'ın izniyle.
Başlayalım inşallah hocam.
Evet, gebe ikizimiz var bakın. Biri burada, bir de şurada. Bak yavru, yavru da görünüyor şu anda. Yürü.
Evet değerli arkadaşlar. Muayenelerimizi yaptık. E, muayene sonucunu ve bizlerin karnemizi hocam inşallah değerlendirsin. Hocam bizim için nasıl bir gün oldu inşallah.
Evet, e, bir önceki gebelik muayenesinde biraz e, oranlarımız daha düşüktü.
Evet, şükrü.
Fakat şu anda e, benim için güzel bir sürpriz oldu. E, iyi bir gebelik oranımız var. Şu anda neredeyse yüzde doksanı zorluyoruz.
Evet, zorluyoruz hocam.
Evet ve e, bu buradan çıkan bütün boş olan hayvanlarımızı E, arkadan sizin yetiştirdiğiniz e, kendi ürününüz, toklular, kendinize damızlık bıraktığınız toklular görüyorum. Yaklaşık olarak yirmi yirmi beş tane var mı onlar içinde ya da otuz tane var?
Var, var. otuz kadar, otuz kadar var hocam.
Saymadım. Evet, saymadım. E, ayrıca e, şu anda doğum yapan ve e, sütten kesmek üzere olduğumuz hayvanlar var ya da şu anda kesiliyor yavaş yavaş.
Evet.
Onların hepsini gruplaştıracağız ve bu grubun içinden çıkan boş hayvanları e, yeniden flashing uygulaması yapıp e, tekrar koç katımı yapacağız.
Aynen öyle.
E, ben e, bu zannedersem iki aylık, iki buçuk aylık bir süreçten sonra tekrar sizi ziyarete geleceğim.
İnşallah hocam.
Ve e, burada bizi e, izleyen takipçilerimizi, e, açıkçası sizin takipçilerinizi e, Pega Merinos'u izlemeye devam etmelerini e, istiyorum. Çünkü e, burada siz, tekrar söylüyorum, belki kendim ta-, şey yapmış olacağım, tekrarlamış olacağım ama sizin yaptığınız bir e, örnek model işletmesiniz ve bu örnek modele göre siz e, bu işte nasıl e, az eforla çok bereket elde edebileceğinizi gösteriyorsunuz.
Çok teşekkür.
İkizlik oranlarınız da çok iyi. Şu anda onu e, gözlemledim.
Evet, evet.
Bu da doğru bir flashing yaptığınızın göstergesidir. E, kariniz pek iyi geçerlidir, öyle diyelim.
Teşekkür, teşekkürler hocam.
Yani burada e, arkadaşlar şimdi yeni bir flashing, yeni bir koç katımı. E, bizim buradaki amacımız, daha doğrusu sizin amacınız her sekiz ayda bir e, tekrar sürekli sürekli sekiz ayda bir bu hayvanları zorlayacağız.
Tekrar tekrar kuzuyu alabilmek.
Biz hamile kalması nedir? beş aylık hamileliğimiz var. iki ay emzirme sürecimiz var.
Evet.
on beş gün e, sütten kesme, on beş gün flashing ve tekrar koç katımı.
Kesmek günde flashing dönemimiz var. Evet.
Biz sürekli bunu yapacağız burada. Sürekli bir e, birbirinin üzerine. Şimdi yüzde doksanı geçip, gelip geçmeyin. Bana göre arkadaşlar yüzde seksen bile çok başarılı bir orandır.
Evet.
yüzde yetmiş beş bile çok başarılı bir orandır. Çünkü biz sekiz ayda bir zorluyoruz hayvanları koça gelmesini ve gebeleşmesi için.
Evet.
Normalde senede bir doğum yapan hayvanlarda yüzde doksan doksan beş gayet normaldir. Senede bir. Çünkü koç salıyorsunuz beş altı ay boyunca koç içeride kalıyor. Ondan sonra ama burada sürüyü kontrol etmemiz çok çok daha zor oluyor.
Hiç çıkmıyor içeriden.
Ama biz burada şu anda beslememizi de ona göre hallediyoruz. Ee, toplu doğan kuzulara da düzenli bir e, şey aşı protokolleri yapıyoruz. Şu anda benim e, burada gebeliklerini muayene ettiğimiz hayvanlarda da e, biz gebelik protokolleri, ben size onları e, evet onları size yazdıracağım.
Evet, alacağız hocam onları.
Hamileyken yapmanız gereken aşı protokollerinizi gireceksiniz. Böylelikle doğacak olan, toplu doğacak olan kuzularda anneden kalite ağız sütüyle oraya bağışıklık aktaracağız ve kuzu ölümlerimizi asgariye düşüreceğiz ki ben şu anda e, değerli e, mega koyunculuk takipçilerine e, şunu söylemek istiyorum.
Ciddi bir kuzu ölümü engellemesi var burada ve yüzde yüzde kaçtır sizde?
Çok şükür hocam.
Ee, yüzde iki üç var mı?
Yüzde iki, üç, üçü geçmez ama hocam.
Üçü, üçü geçmedi.
Geçmedik yani.
Evet, burada ancak o ortalamayı bozan ikizlerde mesela bir doğ, ölü biri canlı doğduğu zaman ya da böyle kazayla ölüm çok burada e, hem sizin doğru management yapmanız çok çok önemli.
Evet.
Ayrıca burada meslektaşın e, şeyini de e, vurgulamak isterim. Burada düzenli bir e, protokollerini takip ettiğim, etmiş olması e, kuzu ölümlerin ciddi bir şekilde önüne geçmiş.
Evet, aynen öyle.
E,
Geçtik hocam çok şükür. İlk kuruluşumuzdaki gebeliklerimizde çok zayiat verdik ama sonradan sonra artık son iki batındır kuzu doğumlarımızda.
bayağı bir evet. Ama bu sisteme oturmanızla alakalı ve sistemi yavaş yavaş oturttukça, siz bu işi doğru yaptıkça açıkçası e, bu işten daha da çok zevk almaya başlayacaksınız. Hem bereket adına hem de kuzu telefatının önüne geçeceğiniz için bu iş çok güzel ya demeye başlayacaksınız Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah hocam.
Siz tamamlayabilirsiniz.
Tamam hocam inşallah. Mega Merinos Koyun Çiftliği'nde bugün günlerden gebelik günüydü. Veteriner Hekim Erol Arslan hocamıza buraya kadar geldikleri için, bizlere bilgilerini aktardığı için, bizlere yön verdiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. İki buçuk ay sonra inşallah kendilerini diğer koyunlarımızın gebelik muayenesi için tekrar buraya bekliyoruz. Kendilerine sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.